Bir videodan daha herkese merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz siz spor yapıyorsunuz ama sonuç alamıyorum diyorsanız bu videoya hoş geldiniz. Biraz daha bu videomuz farklı olacak. Birçok konuyu mixleyeceğiz. Tek konu üzerinden gitmeyeceğiz. Yani bir konuda farklı bir şey olurken diğer konuda oha bu da mı videoda vardı diyebileceğiniz bir video olacak. Birçok şeyi mixleyeceğiz bu videoda. Evet, sizleri bekletmeden ufaktan bir başlayalım. Şimdi ilk maddemizde birçok kişi diyor ki hocam benim göğüslerimi büyütmede sıkıntım var. Şimdi size çoğu kişinin gözünden kaçan ve birçoğunuzda olabilecek bir detay vereceğim. Zaman zaman esnetme yapmadığınız ve arka taraf kuvvetli olmadığı için bakın çoğu kişide şöyle bir sorun oluyor. Hafif böyle içeri doğru dönüyor vücut ve siz göğüs hareketlerini yaparken sürekli omuzlarla basıyorsunuz. Bu postür sıkıntısından dolayı ve göğüs aktifliği düşüyor. Böyle bir durum varsa size şimdi göstereceğim göğüsü biraz daha açabileceğiniz harika bir teknik. Hafif kilo bir dumbbell alıyorsunuz. Çok ağır olmayacak ve fly pozisyonu, bu birçok açış hareketinde yapılabilir. Yattınız. Burada bakın arkadaşlar, göğüs hizasında açtığınızda bakın göğsün maksimum gerildiği noktaya geldiğiniz zaman burada bir 20 saniye 25 saniye bekliyorsunuz. İyice bir esnetiyorsunuz. Ağırlıklı esneme gibi düşünün bunu. 20-25 saniye geçti, kapattınız. 3-4 saniye dinlendiniz ve bir daha açtınız arkadaşlar. Yani amacımız bizim burada ne? Bunu birkaç setten uyguluyorsunuz. Programınızda böyle bir şey eklemek isterseniz. Amacımız biraz daha hem şuraları esnetip hem de biraz daha göğüsü açabilmek, vücudu düzeltebilmek ve hareketleri yaparken artık şu omuz sıkıntısıyla, postür sıkıntısıyla değil de biraz daha göğüsü iyi çalıştırabilmek. Çoğu kişinin göğsü işte bu yüzden böyle bir hata yüzünden büyüyemeyebiliyor. Şimdi ikinci maddemize geçelim. Diğer çok sorulan bir şey, hoca biz antrenman yapıyoruz da doğru ağırlığı nasıl seçeceğiz? Hemen şöyle hop. Sen gel bakayım, dumbbell'ımızı şöyle bir alalım. Şimdi arkadaşlar çok önemli bir şey söyleyeceğim. Diyelim sizin programınızda setler var. İşte biri 12 set, işte 12 tekrar pardon bir sette. Biri işte 10 tekrar, böyle tekrar sayıları görüyorsunuz. Doğru ağırlığı şu mantıkla seçeceksiniz. Sen diyelim ilk setine başladın. Belirli bir kilo aldın. Misal 12 kilo veya 10 kilo aldın. 12 tekrarı yaparken sen şöyle 12 tekrara geldiğinde artık harbiden zorlanmış olman ve 13 tekrarı çıkaramayacak veya 14 tekrara gidemeyecek bir ağırlık seçmelisin. Ama sen hala devam ediyorsun. İşte oradan bir tanıdık geliyor. Oo kanka ne haber diyorsun, yapmaya devam ediyorsun. 17-18 tekrara gittiğinde işte bu senin için o sette doğru ağırlık olmamış oluyor. Yani setteki tekrar sayınıza göre doğru ağırlık anlamı budur. Diyelim işte ilk sette böyle yaptın. İkinci sette 8 tekrar geldiğinde 8 tekrarlık bir kilo seçmen lazım. Yani 12-13 tekrara gitmemeniz lazım arkadaşlar. Doğru ağırlığın mantığı budur. Ona göre seçimlerinizi yaparsanız daha iyi, gerek işte vücudunuzu, kaslarınızı daha iyi çalıştıracaksınız. Evet, şimdi diğer maddemize geçiyoruz arkadaşlar. Bu sefer üçüncü maddemize gelmeden önce arkadaşlar, şimdi bakın ben genel bir şey anlatıyorum burada. Birçok şeyde örnek veriyorum. Siz bu videoda şunu derseniz eğer, hocam sen bize anlattın ama şu kafamıza tam oturmadı veya şu madde için tam daha özel bir video, uzun bir video çekebilir misin derseniz bunu yorumlarda yazın ki biz de bilelim arkadaşlar. İleriki videolarımızda böyle Tekli videolar da yapalım. Şimdi gelelim diğer bir konumuz. İşte insanlar spor yapıyor, antrenman yapıyor. Bazı insanların işte kassal ilerlemesi, vücut gelişimi çok iyi olmayabiliyor. Şimdi eğer böyle bir durum varsa her şeyi doğru yapmanıza rağmen mesela gidip bir hormonlarınıza baktırabilirsiniz. Belki bazı insanlarda testosteron salımı daha düşük olabiliyor. Bir doktorla konuşabilirsiniz. Burada sizi destekleyebilecek bir gıda takviyesi Tribulus olabilir. Bakın Tribulus şöyle söyleyeyim. Normal salınımınız iyiyse, değerlerinizde bir problem yoksa size etki etmez öyle bir şekilde ama normalden düşük varsa sizi biraz daha testosteron salınımına destek olabilir ama her şekilde ilk bir doktora danışmanız lazım, bir konuşmanız lazım, hormonal değerlere baktırmanız lazım. Bu da hani aklınızda ufak bir detay olarak kalsın. Geçelim diğer maddemize. Gelelim dördüncü maddeye. Bu sefer konumuz kalf. Hocam biz kalfı biraz daha geliştirmek için en doğru nasıl çalışmalıyız dediniz. Şimdi ben elimdeki imkanlarla siz daha iyi alanlara yapabilirseniz daha iyi olur böyle. Şimdi biz videodayız sonuçta. Burada diyelim arkadaşlar elime dumbbell aldım. Hatta sol elime alayım. Parmak ucumu koydum. Bu herhangi bir yükselti olur ve hop topuk hafif aşağıda yukarı kaldırdım. Ayakkabı da işte el numara olunca zor oluyor bu işler. <laughs> Şimdi bunu diyelim yaptınız. Şimdi ben ne yaptım? Bir tane dizlerin bükülmediği bir kalf koydum. Şimdi hiç durmadan arkadaşlar, durmadan derken bu hareketi bitirdiniz diyelim. Bir tane de dizler bükülü oturarak bir kalf çalışması yapmalısınız. Ben plaka aldım ama yükselti biraz zayıf. Daha plaka koyup üstüne yükseltiyi arttırabilirsiniz. Böyle buraya dumbbell veya bar da alabilirsiniz. Hatta bazı salonlarda makineler falan var. Bir de dizler bükülü şekilde kalf çalıştığınızda arka taraftaki kalf bölgesini iyi bir şekilde hedef alıyorsunuz. Yani bir kalfı büyütmek ve ilerletmek için bir dizlerin büküldüğü bir kalf hareketi, bir de dizlerin çok bükülmediği bir kalf hareketi. Tek bir hareket yapmayın. Nasıl bisepse biz birçok hareket veya göğüse birçok hareket yapıyoruz. Buraya da odaklanmanız lazım. Bu da önemli bir bilgidir sizler için. Bu maddede ise arkadaşlar birçok kişi diyor ki hocam biz sırt çalışırken hani hiç sırta bir değinmiyorsun artık bir şeyler söyle. Değineceğiz zamanla. Sırt çalışırken hangi hareket sırasıyla veya nasıl gidelim sırtta falan diyorlar. İlk olarak arkadaşlar bir sırt programı yaparken sizlere önerebileceğim, yapabileceğiniz bir hareket serisi sistemi alttan üste doğru gitmek. Yani ilk bir sırtın altından başlayın. Yani oturup hani çeneye çektiğimiz hareketler var ya, işte bir geniş tutuş çekersiniz, işte bir dar tutuş çekersiniz. Önce bunları bitirin. Biraz alttan başlayın. Ardından biraz daha sırtın ortalarına doğru yükselin. Mesela örnek veriyorum, bu sefer oturup hani karnımıza çektiğimiz hareketler olur ya makinelerde veya kabloda. Onlarda bu tip tutuşlar örnek veriyorum. Biraz daha hani sırtın ortasına vurdurabileceğiniz oturup çekişler, vuruşlar, o tip hareketler yapabilirsiniz. Ardından şimdi sırtın altından başlayıp ortaya geldik. Bir de üste doğru, trapez dediğimiz kısma doğru çıkarken de programın sonunda yapabileceğiniz işte daha şırak hareketleri, yukarı doğru uygulayabileceğiniz trapez için uygulanacak hareketleriyle programınızı bitirebilirsiniz. Yani siz alttan başladınız, ortaya geldiniz ve üste doğru bir sırt antrenmanı yaptınız. Tabii ki de bununla ilgili ileriki zamanlarda bir detaylı videoda sırt için çekeceğiz. Çok kanalımızda yok çünkü bu. Evet. Şimdi de birçok kişi diyor ki hocam biz antrenman programlarında böyle bize en iyi verim aldırabilecek böyle bir tekrar sayısı aralığı nasıl olmalı? İşte Kaslarımızı geliştirebilecek, iyi bir verim alabileceğimiz. Burada arkadaşlar ben genelde programlara bakıyorum. Herkes tek tip bir şekilde çalışıyor. Ha tabii ki de yapabilirsin bazı ama sürekli işte 3x10, işte 3x8 hep böyle. Şimdi hep böyle düşük tekrardan ziyade sizin biraz daha tüm fibirleri böyle çalıştırabilmek için bazen setlerinizde yüksek tekrar olsun, düşük tekrar da olsun. Örnek veriyorum, diyelim ben bir kilo seçtim. Hadi bir gösterelim uygulamalı. Diyelim şimdi ben size burada dedim ki arkadaşlar hop 1, 2, işte ben belirli bir ağırlık yaptım. 12 tekrar yaptım değil mi bunu? Devam devam. Seri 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 yaptım bunu. Sonra 2-3 set yaptım. Sürekli düşük tekrar yaptım. Bu sefer setin sonuna geldiğimde şu, bakın ha dikkat edin, bakın amatör olanlar bir çarpar yüzünüze, sıkıntı büyük. Dikkat edeceksiniz bunları çıkarırken. <laughs> Şimdi aklınızda olsun arkadaşlar, ben bile unutuyorum bazen. Burada diyelim bakın ne yaptım? Kiloyu %50 azalttım. İşte 2-3 set düşük tekrar iyi kilo girdiysem bu sefer de programın sonuna koyun bir 20 tekrar veya koyun bir 25 tekrar veya koyun bir 16-17 tekrar. Yani biraz daha iyice hem düşük tekrar hem de yüksek tekrarla çalıştığınız bölgeyi iyice tüm kas fibirlerini, tiplerini hedef almaya çalışın arkadaşlar. Yani biraz daha böyle setlerinizde mixlemeler yapabilirsiniz. Hep tek bir noktada ilerlemeyin. Bu da anlatacağımız önemli bir bilgiydi. Gelelim son maddemize. Önemli bu da. Şimdi birçok kişi diyor ki hocam hangi kasa kaç hareket yapacağız? Şimdi bunun bir sayısı olamaz arkadaşlar. Yani şöyle bakmanız lazım. Herkesin seviyesine göre olay değişiyor. Mesela ortalama bir örnek isterseniz mesela bir büyük kas grubuna 3-6 hareket yapılırken veya 4-6 hareket. Bir küçük kas grubuna ortalama yapacağınız işte 2-4 hareket aralığı olabilir. Ha, biri gider küçük kas grubuna 5 hareket de yapar. Örnek veriyorum. Burada hani nasıl bir çalışma yaptığınız veya örnek veriyorum seviyenizin ne olduğu önemli. Ama mesela siz diyelim spora yeni başladıysanız ortalama 2 hareket seçebilirsiniz herhangi bir bölge için. İşte ikinci, üçüncü aylara geldiğinizde işte göğüs hareketi 2 idi ya, bunu 3'e veya 4'e çıkarabilirsiniz. Ama mesela geçen adam diyor ki ben ikinci aydayım, 8 hareket yapıyorum. Ne yapıyorsun 8 hareket yani? <laughs> Hani çok fazla arkadaşlar. Mesela biz videonun ilkinde maddelerde ne demiştik? Doğru ağırlık. Mesela siz o doğru ağırlık taktiğini iyi yaptığınızda, örnek veriyorum, zaten siz 3 harekette bile dünya başınıza yıkılıyor. Ciddi bir yorgunluk geliyor. Hani haliniz kalmıyor. Yani sizin burada antrenmanı nasıl yaptığınız önemli. O yüzden aydan aya seviyeniz arttıkça gitgide işte 3. aya sen 4 göğüs hareketi yapıyorsan 5. aya geldiğinde bir tane daha bir göğüs hareketi ekleyebilirsin gibi. Ama tabii ki de mesela 4 yıllık adamsın, 15 tane göğüs hareketi <laughs> yapmayacaksınız arkadaşlar. Ayrı bir video da çekebiliriz. Sadece burada bir spontane örnek veriyorum sizler için şu anda. Bu videomuzda bugün karışık bir mixti. Umarım böyle aklınızdaki soruları kapatıcı bir video olmuş olur. Dediğim gibi yorumlarda bu maddelerin detaylarını daha da ilerletmemi istiyorsanız, ona özel video çekmemi istiyorsanız belirtin ki biz de ona göre ileriki videolarımızda çekelim arkadaşlar. Evet, seviyoruz sizleri. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi antrenmanlar.